yirminci yüzyılın başlarında Alfred Wegener isimli Alman bir bilim adamı, yeryüzündeki kıtaların dünyanın ilk dönemlerinde bir arada bulunduklarını, daha sonra farklı yönlerde sürüklenerek birbirlerinden ayrılıp uzaklaştıklarını öne sürdü. bin dokuz yüz seksenli yıllara gelindiğinde de Wegener'in bu teorisi kanıtlandı. Dünya yüzeyini oluşturan altı büyük tabaka ve sayısız küçük tabakanın sürekli hareket ettiği anlaşıldı. Tabaka tektoniği adı verilen teoriye göre tabakalar kıtaları ve okyanus tabanını da beraberinde taşıyarak dünya üzerinde hareket ederler. Bu hareket yılda bir ila beş santimetre civarındadır ve bu nedenle de dünya coğrafyasında değişiklikler meydana gelir. Örneğin Atlantik Okyanusu her geçen sene biraz daha genişlemektedir. Bilim bu gerçeği çok yakın zamanda keşfetmiştir. Bunun Kur'an'da on dört asır önce bildirilmiş olmasıysa kuşkusuz Kur'an'ın bir başka önemli mucizesidir. Dağları görürsün de donmuş sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Allah, dağların hareketini ayette sürüklenme olarak bildirmiştir. Nitekim bilim adamlarının bugün bu hareket için kullandıkları terim de kıtasal sürüklenmedir. Evren ve doğa hakkındaki görüşlerin hurafe, batıl inanç ve efsanelere dayandığı yedinci yüzyılda Kur'an'da böylesine önemli bir bilimsel gerçeğin haber veriliyor olması şüphesiz büyük bir mucizedir ve Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunun çok önemli bir delilidir. Dünya atmosferinin dış tabakası oksijen başta olmak üzere pek çok gazdan oluşur. Ancak bu gazların bir kısmı güneşteki enerji patlamaları nedeniyle uzaya yayılır. Bilim adamları bunun ilk bilimsel delillerini NASA'nın uzay araçları sayesinde elde ettiler. Dünyanın dış katmanlarından madde kaybına uğradığı ilk defa yirmi dört yirmi beş Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde görüldü. Yani bu gerçeğin Kur'an'da bildirilmesinden tam on dört asır sonra.
Onlar görmüyorlar mı ki gerçekten biz arza geliyor ve onu çevresinden eksiltiyoruz. Fakat şimdi bizim gerçekten yere gelip onu etrafından eksiltmekte olduğumuzu görmüyorlar mı? Başka bir açıdan da bu ayetler yeryüzündeki karaların azalmasını haber verir. Günümüzde kutuptaki buz tabakaları erimekte ve okyanuslardaki deniz suyu seviyesi yükselmektedir. Deniz kıyıları sular altında kaldıkça da yeryüzünün toplam yüzölçümü veya kara miktarı azalmaktadır. Ayetlerde geçen onu çevresinden eksiltiyoruz ve etrafından eksiltmekte olduğumuz ifadelerinin de deniz kıyılarının sularla kaplanmasına işaret etmesi olasıdır. Elbette en doğrusunu Allah bilir.